Ahitleştiklerinde ahitlerine vefa gösterenler. Tabi. İşte bunlar doğru olanlardır, muttaki olanlar da bunlardır. Bir kere Allah'a verilen ahit nedir? Biz diyoruz Kur'an'a uyacağız.
Evet.
Mümin Kur'an'a tam anlamıyla tabi olacak. Bir kısmını yapıp bir kısmını yapmazsa uymuş olmaz.
İnşallah.
Kur'an'a tabi olmamış olur. Vefasızlık olur.
Evet. İnşallah hocam.
Mesela Allah peygamberlerden de söz aldı değil mi? Bir elçi gelecek diyor Cenab-ı Allah. Bir Mehdi, bir mürşit gelecek. Siz diyor bu gelen kişiye yardım edeceksiniz.
Evet.
Bu ağır ahdimi üzerinize aldınız mı diyor.
İnşallah.
Bu ahdi kimler veriyor? Peygamberimiz bir, sallallahu aleyhi ve sellem. İki, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim.
İbrahim. Evet. İnşallah.
Hepsi birden söz veriyorlar.
Evet.
Ya Rabbi diyorlar. Senin kastettiğin şahıs geldiğinde biz ona yardım edeceğiz diyorlar.
Evet. İnşallah.
Fakat Resulullah'tan da bu söz alınıyor.
Evet. Evet hocam.
Bu ayetin ikinci işare anlamı Mehdi'ye bakıyor.
Evet. Maşallah.
Çok aşikar olarak. Çünkü bak Resulullah da söz vermiş. Geriye sadece İsa Aleyhisselam kalıyor. Şu ana kadar böyle bir şey olmadığına göre.
Evet.
Geriye İsa Aleyhisselam kalıyor. İsa Aleyhisselam indiğinde, Hazreti Mehdi'ye yardım ettiğinde bu söz yerine gelmiş olacak.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İkinci işare anlamı budur.
Evet. İnşallah.
İnşallah.